Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2022-2023 eğitim öğretim yılı Mart ayı Fen Bilimleri örnek sorularının çözümleriyle karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Değişen gece ve gündüz süreleri ile ilgili etkinlik yapmak isteyen bir öğretmen bu etkinlikte eli ile masa arasındaki mesafeden faydalanmıştır. Sağ elinin masaya olan mesafesinin gece süresini, sol elinin masaya olan mesafesinin ise gündüz süresini temsil ettiğini belirtmiştir. Bu mesafeleri artırıp azaltarak yıl boyunca değişen gece ve gündüz sürelerini anlatmıştır. Öğretmenin belirlediği bir tarihte ve dünya üzerinde seçtiği bir nokta için yaptığı etkinlik yandaki görselde verilmiştir. Öğretmen bu etkinlikte seçtiği noktanın konumuna, tarihine ve bu tarihten sonra eller arasındaki mesafeye yönelik öğrencilerinden tahminler yapmalarını istemiştir. Buna göre öğrencilerin seçilen nokta ile ilgili yaptığı aşağıdaki tahminlerden hangisi hatalıdır diye sorulmaktadır. Arkadaşlar önce görselimize bir bakalım. A mesafesi ve B mesafesi. Öğretmen A mesafesi ile gece süresini temsil etmişti. Hemen şuraya gece diye yazıyoruz. B mesafesi ile ise gündüz süresini temsil etmişti. Hemen şuraya da gündüz diye yazıyoruz. Dikkat ettiyseniz görselde gece süresi gündüz süresinden daha uzun. O zaman diyoruz ki bu gösterimde gece süresi gündüz süresinden daha uzun olacaktır. Şimdi arkadaşlar tahminlere bakalım. Doğru mu yanlış mı? A seçeneğine bakıyoruz. Kuzey yarımkürede ve tarih 24 Eylül ise bu tarihten sonra A ve B arasındaki fark artar diye söylemektedir. Şimdi arkadaşlar Kuzey yarımkürede 24 Eylül tarihinde gece süresi gündüz süresinden fazladır. Gece süresi gündüz süresinden daha fazla olacaktır. Ve arkadaşlar bu tarihten sonra Kuzey yarımkürede 21 Aralık tarihine kadar gece süresi sürekli artacak, gündüz süresi de azalacaktır. Dolayısıyla A ve B mesafeleri arasındaki fark da artacaktır. Dolayısıyla bu tahmin hatalı değildir. Şimdi geçiyoruz B seçeneğine. Güney yarımkürede ve tarih 21 Aralık ise bu tarihten sonra A ve B arasındaki fark artar diye bir tahminde bulunmuşlar. Şimdi arkadaşlar Güney yarımküre ve 21 Aralık. Biz biliyoruz ki 21 Aralık tarihinde Güney yarımkürede gündüz süresi gece süresinden daha fazladır. Hatta Güney yarımkürede 21 Aralık tarihinde gündüz süresi en uzun olacaktır. Ama gösterime bakıyorum. Gösterimde gece gündüzden daha uzun olması gerekiyor. O zaman öğrencilerin yaptığı bu tahmin hatalıdır arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Şimdi diğer seçeneklere geçiyoruz.
Kuzey yarımkürede ve tarih 20 Mart ise bu tarihten sonra eller aynı hizaya gelir. Arkadaşlar 20 Mart tarihinde kuzey yarımkürede yine gece süresi gündüz süresinden daha uzun olacaktır. Hemen şuraya gece gündüzden uzun olacak diye yazıyoruz. Zaten gösterimde de gece gündüzden uzundu. Peki daha sonraki tarihte yani 21 Mart'ta arkadaşlar biz biliyoruz ki 21 Mart tarihinde hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede gece gündüz süreleri birbirine eşit olacak. Dolayısıyla bu durumda A ve B ile gösterilen mesafeler arasında fark kalmayacak. Yani eller aynı hizaya gelecek. Dolayısıyla bu tahminde hata yoktur arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz D seçeneğine. Güney yarımkürede ve tarih 21 Haziran ise bu tarihten sonra eller arasındaki mesafe azalmaya başlar diye söylüyor. Arkadaşlar Güney yarımkürede 21 Haziran tarihinde en uzun gece yaşanır. Yani bu tarihte Güney yarımkürede yine gece süresi gündüz süresinden daha fazla olacaktır. Bu tarihten sonra ise artık gece süresi kısalmaya, gündüz süresi uzamaya başlayacak. Yani A ve B ile gösterilen mesafeler arasındaki fark da azalmaya başlayacak. Dolayısıyla bu tahminde yine hatalı değildir arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar ikinci soruya, yine mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Aşağıdaki tabloda dünyanın belirli bir noktasındaki aylık, gece ve gündüz süreleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Tablo oluşturulurken ilgili aya ait tüm günlerin gece ve gündüz süreleri karşılaştırılmıştır. Tabloda Mart ve Eylül ayları ile ilgili bir işaretleme yapılmamıştır. Bu durumun nedeni 1, 2, 3 ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir diye sorulmaktadır. Önce tablomuza bir bakalım arkadaşlar. Tabloya baktığımızda Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında gündüz süresinin gece süresinden daha uzun olduğunu, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında ise gece süresinin gündüz süresinden daha uzun olduğunu görmekteyiz. O zaman şu yorumu yapabiliriz. Bu konum arkadaşlar nerede bulunmaktadır? Bu konum güney yarım kürede bulunmaktadır. Bunu belirledikten sonra artık geçebiliriz. Birinci, 22 Mart'tan sonra gece süresinin uzamaya başlaması. Arkadaşlar bu konum güney yarımkürede ve güney yarımkürede gece süresi 22 Mart'tan sonra değil 21 Aralık'tan sonra uzamaya başlar. Dolayısıyla bu durumun nedeni bir numaralı ifadeyle açıklanamaz. Şimdi geliyoruz 2'ye. 23 Eylül'de gece gündüz süresinin eşit olması. Arkadaşlar güney yarımkürede 22 Eylül'de gece süresi gündüz süresinden uzun. 23 Eylül'de gece ve gündüz süresi eşit. 24 Eylül'de ise gündüz süresi gece süresinden uzun. Yani Eylül ayında gecenin uzun olduğu zaman da var, gündüzün uzun olduğu zaman da var, İkisinin birbirine eşit olduğu zaman da var. Dolayısıyla bu durumun nedeni ikinci ifadeyle açıklanabilir. Bu nedenle işaretlenmemiş olabilir.
Ve geldik 3. ifadeye. 21 Mart'tan sonra gecelerin uzamaya devam etmesi. Arkadaşlar Güney Yarımküre'de 20 Mart'ta gündüzler gecelerden uzun. 21 Mart'ta gece ve gündüzler eşit. 22 Mart'ta ise geceler gündüzlerden uzun. Dolayısıyla yine gecenin uzun olduğu, gündüzün uzun olduğu ya da ikisinin birbirine eşit olduğu günler var. Dolayısıyla işaretleme yapılmamasının sebebi 3 numarayla gösterilen de olabilir. Yani bu durumun nedeni 3. ifadeyle de açıklanabilir. Bu durumda cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar 3. sorumuza. 3. sorumuz DNA ile ilgili bir soru. Görselde hatasız bir DNA modeli verilmiştir. DNA modeli üzerindeki her bir desen farklı bir nükleotidi temsil etmektedir. Bu modelde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır diye sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar DNA modeline baktığımızda farklı desenlerin farklı nükleotitleri temsil ettiğini görmekteyiz. Ama hangi desen hangi nükleotidi temsil ediyor bu bize verilmemiş. Ama biz şunu biliyoruz. Bir DNA molekülündeki adenin nükleotidi sayısı daima timin nükleotidi sayısına, guanin nükleotidi sayısı da daima sitozin nükleotidi sayısına eşit olmak zorundadır. O zaman buradan şu yorumu yapabilirim. Bir DNA molekülünde bulunan nükleotitlerin sayılarının toplamını eğer biz 2'ye bölersek o zaman arkadaşlar adenin ve guanin nükleotitlerin toplamına ya da timin ve sitozin nükleotitlerin toplamına ulaşabiliriz. Dolayısıyla toplam nükleotidi 2'ye böldüğümde adenin artı guanin ya da timin artı sitozini verecektir. Şimdi A seçeneğine bakıyorum. Adenin ve guanin nükleotitlerinin sayılarının toplamı kaçtır? DNA molekülüne baktığımda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane nükleotit görmekteyim. Toplam nükleotidim 16. Ne demiştim? Toplam nükleotidi eğer 2'ye bölersem o zaman ben adenin ile guaninin toplamını aslında bulmuşum demektir. Yani bu sayı kaç olarak karşımıza çıkacak? 8. Ya da timin ile sitozinin toplamını bulacağım. Bu da yine arkadaşlar kaç olarak karşımıza çıkacak? 8. Dolayısıyla bu DNA molekülünde adenin ve guanin nükleotitlerinin sayılarının toplamını bulabilirim. Bu sorunun cevabı DNA molekülünde var. B'ye bakıyorum. Guanin ve sitozin nükleotitlerinin sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz DNA molekülüne baktığımızda hangi desen hangi nükleotit temsil ediyor bilmiyoruz, anlayamıyoruz. Dolayısıyla guanin ve sitozin nükleotitlerinin sayılarının toplamı bu DNA molekülünde yoktur.
Adenin nükleotidinin sayısı kaçtır diyor C seçeneğinde. Yine hangi desen hangi nükleotit temsil ediyor bilemediğim için bu sorunun cevabı yoktur. Sitozin nükleotitlerinin sayısı kaçtır? Yine hangi desen hangi nükleotit temsil ediyor bilmediğimiz için bu sorunun cevabı yine bu DNA modelinde yoktur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz tek karakter çaprazlamaları ile ilgili bir soru. Tohum zarfı karakteri bakımından şişkin ve boğumlu özelliğe sahip bezelyelerin olası çaprazlama sonuçları aşağıdaki tabloda kaydedilmiştir. Tabloya göre yıldız ile gösterilen çaprazlama 1, 2, 3 fenotiplerinden hangilerine ait olabilir diye sorulmaktadır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tohum zarfı karakteri bakımından çaprazlamalar verilmiş. Burada şişkin ve boğumlular var. Ama hangisi baskın, hangisi çekinik bilmiyoruz. Önce onu bulmamız lazım. İkinci sıradaki çaprazlamaya baktığımızda iki tane şişkin tohum zarfı çaprazlanmış ama bakın boğumlu olanlar oluşmuş. Aynı fenotipte iki bezelye çaprazlandığında farklı bir fenotip elde ediyorsak eğer, o zaman çaprazladığımız bezelyeler baskın genin özelliğini göstermektedir. Bu durumda şu sonuca ulaşabilirim. Tohum zarfı bakımından şişkin olma, boğumlu olmaya baskındır. Önce bunu bulduk arkadaşlar. Ve biz bu alelleri hatırlayın harflerle gösteriyorduk. Şişkin tohum zarfı karakteri alelini büyük A ile, boğumlu olma ise küçük A ile gösterebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra artık çaprazlanan bezelyelerin genotiplerini bulalım. İki tane şişkin çaprazlanmış. Bu durumda %75 şişkin, %25 boğumlu elde edilmiş. Bu durumda arkadaşlar bu çaprazlamada çaprazlanan bezelyelerin genotipleri büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olmak zorundadır. Eğer bu çaprazlamayı yaparsak %75 şişkin, %25 boğumluyu elde edebiliriz. Birinci sıradaki çaprazlamaya baktığımızda ise şişkin ve boğumlu çaprazlanıyor. %50'ye %50 elde ediliyor. Arkadaşlar %50'ye %50 elde edebilmek için heterozigot şişkin ve homozigot boğumlu bezelyeyi çaprazlamamız gerekiyor. Eğer bu çaprazlamayı yaparsak %50'ye %50'yi elde etmiş oluruz. Peki yıldız ile gösterilen çaprazlamalar hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar yıldız ile gösterilen çaprazlamada %100 şişkin elde ediyorum. Bunun için hangi çaprazlamalar yapılabilir? Onlara bir göz atalım. Büyük A, büyük A ile büyük A, büyük A'yı çaprazlayabilirim. Bu durumda %100 şişkin tohum zarfı elde ederim. Ya da büyük A, büyük A ile küçük A, küçük A'yı da çaprazlayabilirim. Yine %100 şişkin elde ederim. Ya da arkadaşlar bir diğer çaprazlamamız Büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlayabilirim. 3 tane farklı çaprazlama yapabiliriz. Peki arkadaşlar, bu durumda fenotipler 1, 2, 3'ten hangileri olabilir? 1. Şişkin şişkin olabilir mi? Evet arkadaşlar, buradaki çaprazlamamızda her ikisi de şişkin. Aynı şekilde buradaki çaprazlamamızda da yine her ikisi de şişkin. Demek ki fenotip şişkin şişkin olabilir. İkinciye bakıyorum. Boğumlu boğumlu. Boğumlu boğumlu çaprazlama yapıyorsak eğer küçük a küçük a ile küçük a küçük a'yı çaprazlamalıyım. Ama bu çaprazlama sonucunda baskın olan özellik ortaya çıkamaz. Dolayısıyla fenotip 2'deki gibi olamaz arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum. Şişkin ile boğumluyu çaprazlarsam acaba %100 şişkin elde edebilir miyim? Hemen şu çaprazlamama baktığımda şişkin ile boğumluyu çaprazlıyorum. Ve bu çaprazlama sonucunda oluşan bütün bireyler heterozigot şişkin olacak. Yani %100 şişkin. Dolayısıyla fenotip 3'teki gibi de olabilir. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Arkadaşlar 5. sorumuz hem çaprazlamalar ile ilgili hem de mutasyonlar ile ilgili bir soru. Sorumuza göz atalım. Canlının kalıtsal yapısını oluşturan kromozom, DNA veya gen gibi yapılarda meydana gelen bozulmalar mutasyon olarak adlandırılır. Bezelyelerde mor çiçek rengi özelliği baskın, beyaz çiçek rengi özelliği çekiniktir. Hemen o zaman biz mor çiçek rengi özelliğini büyük M harfiyle gösterelim. Beyaz çiçek rengi özelliğini de küçük m harfiyle gösterelim. Aşağıdaki tablolarda bezelyelerde çiçek rengi karakterine ait birinci kuşağın ve bu kuşağın çaprazlanmasıyla oluşan ikinci kuşağın fenotipleri gösterilmiştir. Buna göre ikinci kuşak bezelyelerden hangileri mutasyona uğramıştır diye sorulmaktadır arkadaşlar. Şimdi bakalım çaprazlamalarımıza. İlk çaprazlamamızda birinci kuşakta mor ve beyaz renkli bezelyeler çaprazlanıyor. Ama her ikisinden de farklı fenotipte bir bezelye elde ediliyor. Dolayısıyla her ikisinden de farklı fenotipte bir bezelye elde ettiğimiz için burada arkadaşlar bir mutasyon meydana geldiğini söyleyebiliriz. Normalde ya mor oluşması gerekiyor ya da beyaz oluşması gerekiyor. Diğer çaprazlamaya baktığımızda iki tane beyaz çiçekli bezelye çaprazlanıyor ve mor çiçekli bezelye oluşuyor. Şimdi arkadaşlar iki tane beyaz çiçekli bezelyeden bahsediyorsam eğer küçük m küçük m ve küçük m küçük m'yi çaprazlıyorum. Ve bu çaprazlama sonucunda ancak ve ancak küçük m küçük m genotipli bezelye oluşabilir. Yani beyaz çiçekli oluşabilir. Ama bakıyorum burada mor çiçekli bezelye var. Dolayısıyla burada da bir mutasyon meydana gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar.
Ve diğer çaprazlamaya bakıyorum. Mor çiçekli bezelye, beyaz çiçekli bezelye çaprazlanıyor ve mor çiçekli bezelye oluşuyor. Bu durum olabilir mi? Evet arkadaşlar, mor çiçekli bezelyenin genotipi büyük M, küçük m. Beyaz çiçekli bezelyenin genotipi küçük m, küçük m ise eğer bu çaprazlama sonucunda büyük M, küçük m genotipli bir bezelye yani mor çiçekli bezelye elde edebilirim. Yani mutasyon vardır diyemem. O zaman buraya hemen çarpı işaretimizi koyuyoruz. Ve geldik bir diğer çaprazlamamıza. Mor çiçekli iki tane bezelyeyi çaprazlıyorum. Beyaz çiçekli bezelye elde ediyorum. Bu olabilir mi acaba? Eğer mor çiçekli bezelyenin genotipleri heterozigot ise yani büyük M küçük m, büyük M küçük m'yi çaprazlıyorsam buradan küçük m küçük m genotipli beyaz çiçekli bezelye elde edebilirim arkadaşlar. Bu durumda söz konusu olabileceği için burada mutasyon vardır diyemem. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuz katıların basıncı ile ilgili bir soru. Çanta askısının omuza temas ettiği yüzeyde oluşturacağı basınçla bu basıncın bağlı olduğu değişkenleri araştıran bir öğrenci aşağıdaki etkinliği yapıyor. Öğrenci özdeş kitapların kullanıldığı etkinliğin 1 ve 3. uygulamalarında çantayı taşırken zorlandığını, ikinci uygulamasında ise çantayı kolaylıkla taşıdığını fark ediyor. Buna göre öğrencinin uygulamaları ile ilgili 1, 2, 3 çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmaktadır arkadaşlar. Önce uygulamalara bakalım. Birinci uygulamada çantanın askı genişliği 2 cm, 5 tane kitap. İkinci uygulamada çantanın askı genişliği 8 cm, yine 5 tane kitap. Üçüncü uygulamada çantanın askı genişliği 8 cm, 10 tane kitap bulunmakta. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 çıkarımlarına bir bakalım. Birinci çıkarım ağırlığın artması basıncın artmasına neden olmuştur. 2 ve 3. uygulamaları karşılaştırdığımız zaman her ikisinde de çantanın askı genişliğinin 8 cm olduğunu görmekteyiz. Yani yüzey alanları aynı. Ama ikinci uygulamada 5 tane kitap, üçüncü uygulamada ise 10 tane kitap var. Yani ağırlık arttı. Yüzey alanı aynı iken ağırlık arttı. Dolayısıyla basınç da artacak ve öğrenci 3. uygulamada zorlanacak. Dolayısıyla ağırlığın artması basıncın artmasına neden olmuştur çıkarımı yapılabilir. İkinci çıkarıma bakalım. Yüzey alanı ile basınç arasında ters orantılı bir ilişki vardır. O zaman da 1 ve 2. uygulamaya bakmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar birinci uygulamadaki kitap sayısına bakıyoruz 5.
İkinci uygulamadaki kitap sayısına bakıyoruz. Orada da 5. Yani ağırlıklar aynı ama birinci uygulamada çantanın askı genişliği 2 cm, ikinci uygulamada 8 cm. Ağırlık aynı iken yüzey alanı arttı. Yüzey alanı arttığı için de basınç azalacaktır. Dolayısıyla yüzey alanı ile basınç arasında ters orantılı bir ilişki vardır. Çıkarımı da yapılabilir arkadaşlar. Ve geldik üçüncü çıkarıma. Ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda değiştirilirse oluşan basınç değişmez. Şimdi böyle bir çıkarım yapabilmek için hem ağırlık artmalı hem yüzey alanı artmalı. Ancak bu artışların oranları aynı olmalı. 1, 2 ve 3. uygulamalara baktığımızda böyle oranlı bir artış görmemekteyiz. Dolayısıyla 3. çıkarım yapılamaz. Cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik sıvı basıncı ile ilgili bir soruya. Sıvıların basıncı sıvının cinsine ve derinliğine bağlıdır. Aslında burada cinsten kasıt sıvının ne olacaktır arkadaşlar? Sıvının yoğunluğu olacaktır. Çünkü sıvının cinsi değişirse yoğunluğu da değişecektir. Bu durumu gözlemlemek isteyen öğrenci bir kaba su koyduktan sonra kabın tabanına etki eden sıvı basıncını bir grafikle gösteriyor. Kaba H yüksekliğinde su konuluyor. Bu durumda kabın tabanındaki sıvı basıncı da P oluyor. Daha sonra deneyde her biri birbirinden bağımsız olacak şekilde aşağıdaki değişiklikleri yapıyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi yapılan değişikliklerden birine ait değildir diye sorulmaktadır. Bakalım hangi değişiklikler yapılmış? Kaptaki suyun yarısı boşaltılıyor. Şimdi arkadaşlar kaptaki suyun yarısını boşaltırsak eğer sıvının derinliğini H'den ne yapmış oluruz? H bölü 2'ye düşürmüş oluruz. Yoğunluk değişmezken derinlik yarıya indi. Dolayısıyla basınç da yarıya inecek. Yani P'den P bölü 2'ye inecek. Dolayısıyla D seçeneğindeki grafik bu değişimlerden birine ait olabilir. İkinci değişikliğe bakıyorum. Kaba içindeki suyun yarısı kadar su ilave ediliyor. Şimdi eğer kaba içerisindeki suyun yarısı kadar daha su ilave edersem o zaman arkadaşlar derinliğimiz 3H bölü 2 olur. H'den 1,5H'ye çıktı. Dolayısıyla basınç da P'den 1,5P'ye çıkmalı. Dolayısıyla B seçeneğindeki grafik yine bu değişikliklerden birine ait olabilir arkadaşlar. Ve son değişiklik. Kaba su yerine aynı derinlikte yağ koyuyor. Derinlik aynı ama yağ koyduk. Yağın yoğunluğu suyun yoğunluğundan az. Dolayısıyla derinlik aynı iken yoğunluk azaldığı için basınç da azalmalı. Başlangıçta P olan basınç P'den daha düşük olmalı. Dolayısıyla A seçeneği grafikte bu değişikliklere ait olabilir.
Bu durumda C seçeneği grafiğimiz kaldı. Şimdi bakıyoruz. Bu grafikte sıvı basıncının 2P olduğunu gösteriyor. Sıvı basıncının 2P olabilmesi için sıvının yüksekliğinin ya da yoğunluğunun 2 katına çıkması lazım. Bu da ancak kabın içerisindeki su kadar su eklenmesiyle olacak. Ama böyle bir değişiklik yapılmamış. Dolayısıyla C seçeneğindeki grafik yapılan değişikliklerden birine ait değildir. 8. sorumuz ise kimyasal tepkimeler ile ilgili bir soru. Bir öğretmen görselde verilen deney düzeninde cam beher içindeki alüminyum metali üzerine sülfürik asit damlatıyor. Bir süre sonra düzeneğe bağlı olan şırınganın içerisi hidrojen gazı ile dolmaya başlıyor. Şırınganın içerisinde hidrojen gazı toplanmaya başlıyor. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri doğrudur diye sorulmaktadır. Arkadaşlar burada alüminyum üzerine sülfürik asit damlatılıyor ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Yani iki madde bir araya geliyor ve yeni bir madde oluşturuyor. Yani burada bir kimyasal tepkime var. Şimdi arkadaşlar yorumlarımıza bakalım. Oluşan gazın atomları sülfürik asitten gelmektedir. Oluşan gazımız hidrojen gazı. Bu ürünler kısmında. Girenler kısmına baktığımda sülfürik asit var, alüminyum var. Alüminyum bir element olduğu için hidrojen gazı alüminyumdan gelmiş olamaz. Dolayısıyla bu gaz hangisinden gelecektir? Sülfürik asitten gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar bu yorumumuz doğrudur. Şimdi ikinci yoruma bakıyoruz. Alüminyum kap içerisinde sülfürik asit çözeltisi muhafaza edilebilir. Alüminyumun üzerine sülfürik asit damlattığımızda hidrojen gazı açığa çıkıyor. Yani bir tepkime gerçekleşiyor. Dolayısıyla alüminyum kap içerisinde sülfürik asit çözeltisi muhafaza edilemez. Çünkü tepkimeye girer ve özelliklerini kaybeder. Dolayısıyla arkadaşlar bu yorum yanlıştır. Üçüncü yoruma baktığımda şırıngada bulunan gaz sülfürik asit ve alüminyum maddelerinin özelliğini gösterir. Şırıngada toplanan gaz bir kimyasal tepkime sonrasında oluştu. Biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde maddeler kendi özelliklerini kaybeder ve yepyeni özellikte madde oluşturur. Dolayısıyla şırıngada bulunan gaz sülfürik asit ve alüminyum maddelerinin özelliklerini göstermez. Dolayısıyla bu yorumda yanlıştır arkadaşlar. Bu durumda cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorumuzda yine kimyasal tepkimeler ile ilgili bir soru. Görsel 1'de verilen karpit lambası geçmişte özellikle madencilerin aydınlatma amacıyla kullandıkları bir lamba türüdür. Görsel 2'de karpit lambasının çalışma prensibi gösterilmiştir. Lambanın vanası açıldığında karpitin üzerine damlamaya başlayan su asetilen gazını açığa çıkarır. Gaz borusundan dışarı çıkan asetilen gazının yakılmasıyla da aydınlanma sağlanır. Bu bilgilerden hareketle 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmaktadır. Şimdi görsele baktığımızda vana açılıyor, su karpitin üzerine damlatılıyor. Bu durumda asetilen gazı açığa çıkıyor. Yani arkadaşlar burada aslında bir kimyasal tepkime var. Su ile karpit bir araya gelecek ve yepyeni özellikle bir madde oluşturacak.
Burada bir kimyasal tepkime var dedik. Peki bu tepkime nasıldır arkadaşlar? Bu tepkime karpitin üzerine hemen şöyle tepkime yazmaya çalışalım. Karpitin üzerine su damlatılıyor. Su damlatıldıktan sonra arkadaşlar bu soruda verilmemiş ama kalsiyum hidroksit oluşuyor ve bir de bunun dışında asetilen gazı yani C2H2 oluşuyor. Bu bir kimyasal tepkime. Şimdi bakalım ifadelerden hangileri doğru? Karpit asetilen gazına dönüşürken kaptaki karpit miktarı azalır. Bu ifade doğru. Neden? Şunun için arkadaşlar, kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddeler zamanla azalırken ürünler zamanla artar. Karpit de tepkimeye giren madde olduğu için miktarı zamanla azalacaktır. Karpitten asetilen gazı elde edilirken kimyasal bir tepkime gerçekleşir. Burada karpit kendi özelliğini kaybetmişti ve asetilen gazı oluşturmuştu. Dolayısıyla burada bir kimyasal tepkime var mı? Evet, kimyasal tepkime var. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü ifade, karpit lambasının çalışması sonucunda element oluşur. Şimdi ürünler kısmına baktığımızda hem kalsiyum hidroksit hem de su bileşiktir. Dolayısıyla bir element oluşmamaktadır. Kimyasal tepkimeyi bilmiyor olsak da verilen ifadede bize sadece asetilen gazının oluştuğunu vermiş. Bu da bir bileşik. Dolayısıyla karpit lambasının çalışması sonucu element oluşur ifadesi söylenemez. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Son sorumuzda yine kimyasal tepkimeler ile ilgili bir soru. Süt büyük oranda yağ, su ve proteinlerden oluşur. Bu proteinlerden suyun içerisinde asılı kalarak süte beyaz rengini veren proteine kazein denir. Sıcak süte sirke eklemek sütün kesilmesine neden olur. Bu durum süt içerisindeki kazein proteini yapısının değişmesine, hemen şuraya bir işaretleyelim, kullanacağız. Ve uzun zincirler halinde tekrar düzenlenerek plastikleşmesine, başka bir deyişle biyoplastik oluşumuna yol açar demiş arkadaşlar. Buna göre biyoplastik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar ifadeyi okuduğumuzda kazein proteinin yapısının değiştiğini söylemiş. Dolayısıyla burada bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş. Önce onu bir söyleyelim. Sonra seçeneklere bakalım. A seçeneği sirke ile aynı fiziksel haldedir. Sirke sıvı haldedir. Biyoplastik ise katı haldedir. Dolayısıyla bu ifade biyoplastik için yanlıştır. B seçeneği süt ile aynı kimyasal özellikleri taşır. Demiştik ki burada bir kimyasal tepkime var ve kimyasal tepkimede madde kendi özelliğini kaybeder, yepyeni özellikle madde oluşturur. Dolayısıyla biyoplastik süt ile aynı kimyasal özellikleri taşımaz. Bu ifade de yine yanlış olacaktır arkadaşlar.
C'ye baktığımızda farklı özelliklere sahip yeni bir maddedir. Evet, biyoplastik kimyasal tepkime sonucu oluşmuş. Dolayısıyla farklı özelliklere sahip yeni bir maddedir. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Ve D'ye de bakıyoruz. Sütteki suyun buharlaşması sonucu oluşan katı bir maddedir diye verilmiş. Arkadaşlar burada sütte buharlaşma olduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Zaten buharlaşma da fiziksel bir değişim. Dolayısıyla bu ifade yine yanlıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örnek sorularımızı çözdük ve gördüğünüz gibi bize yol gösterecek sorular. Dolayısıyla bu sorulara tekrar bir daha bakarak daha sonra buna benzer sorular çözmemiz gerekmektedir. Hepinize başarılar diyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.